Yar bana gülsen açılır güller. Yar bana baksan ağlar bu gözler. Yar bana gülsen açılır güller. Yar bana baksan ağlar bu gözler. Yar bana ağlasan incinir gönüller. Yar bana bakmasan kırılır hüzünler. Yar bana ağlasan incinir gönüller. Yar bana bakmasan kırılır hüzünler. Sen bana aşktan bir acı figansın. Sen bana dertten bir garip dermansın. Sen bana sevdayla dertle bakarsın. Sen bana Tanrı'dan bir armağansın. Sen bana aşktan bir acı figansın. Sen bana dertten bir garip dermansın. Sen bana sevdayla dertle bakarsın. Sen bana Tanrı'dan bir armağansın. Yar gitme şimdi bitmez ki dertler. Sazların telinde lal olur keder. Yar gitme şimdi bitmez ki dertler. Sazların telinde lal olur keder. Bir sızı bir ateş içimde titrer. Sevgilim unutma geçmez ki günler. Bir sızı bir ateş içimde tüter. Sevgilim gelmezsen geçmez ki günler. Sen bana aşktan bir acı figansın. Sen bana dertten bir garip dermansın. Sen bana sevdayla dertle bakarsın. Sen bana Tanrı'dan bir armağansın. Sen bana aşktan bir acı figansın. Sen bana dertten bir garip dermansın. Sen bana sevdayla dertle bakarsın. Sen bana Tanrı'dan bir armağansın.
Sevgili, bu figan senden ve o nur kokan kalbinden çaldırdığım bir aşkın figanıdır. Dinle kalbimin sesini. Sana asırlardır bekleyen bir aşkı söyleyecek. O aşk ki bir kıvılcımla yanmaya hazır. Bırak tutuşsun bu sessiz geceler. Sen bana aşktan bir acı figansın. Sen bana dertten bir garip dermansın. Sen bana sevdayla dertle bakarsın. Sen bana Tanrı'dan bir armağansın. Sen bana aşktan bir acı figansın.